<laughs> Doğru kelime bu değildi. Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz.
Ben yabancı. Dış ses.
<laughs> Yanımda dış ses olacaktı ama videomu çıkardım Burak'ı zorla.
Zorla.
Her zaman göremezsiniz değil mi aşkım?
Evet. Şimdi ben acemiyim. Kameraya mı bakacağım, ekrana mı? Yok, kameraya buraya.
Ben bazen buraya bakıyorum, kızıyorlar. Aynen, normalde noktaya bakmak lazım.
Tamam.
Bugün bu soru cevap videosunda genelde ikimize yönelttiğiniz sorular var. O yüzden Burak'la birlikte çekmek istedim. Normalde çok fazla çıkma taraftar değil, zaten sormuşsunuz. O da cevaplayacak neden çok çıkmak istemediğini. Öyle. Uzatmadan başlayalım çünkü çok fazla soru sormuşsunuz. Videoda çok uzun olsun istemiyorum. O şekilde hadi videoya geçelim. Öncelikle ikimize de yönelttiğiniz bir tane soru var. Tek tek gideceğim. Aslında böyle isim olarak söylemeyi düşünüyordum ama aynı sorudan birkaç kişi sormuş. O yüzden direkt sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Çünkü çok klasik merak ettiğiniz şeyler var. Öncelikle ne iş yapıyorsun? Özelde mi devlette mi çalışıyorsun? Ve bazılarınız da hemşire olduğunu biliyorum ama hangi bölümde çalışıyorsun diye sormuşsunuz. Zaten öğrenmiş oldunuz. Hemşireyim. Şu an için acil servisteyim. Nöbet usulü çalışıyorum. Yani merak ettiklerinizi zaten Instagram'dan da cevaplıyorum. Buraya bırakırım hatta Instagram'ımı da. Şuraya. <laughs> Diğer soru. Diğer sorunuz da Burak'a sormuşsunuz. Burak ne iş yapıyor? Bunu çok soruyorsunuz. Aslında çok sık.
Aslında çok da söyledim. Çok sık da söyledim.
Aynen. Çok cevaplıyoruz aslında ama.
Mali müşavirlik ofisimiz var.
Evet, babasıyla.
Babam mali müşavir. Ablam da bizimle beraber çalışıyor. Bir de aynı zamanda danışmanlık şirketimiz var. Bu şekilde.
Evet, şu an babasıyla çalışıyor ve sınavlarına girip hazırlanıyor.
İnşallah bir gün mali müşavir olur.
İnşallah. Diğer sorumuzda nerede oturuyorsunuz diye sormuşsunuz. Şu an Balıkesir'de oturuyoruz. Ve Balıkesir nerede?
Şimdi haritadan bakıyorlar Balıkesir nerede? <laughs>
Hatta bunun arkasından da şu soruyu cevaplayabiliriz.
Balıkesir'de yaşamının artısı eksisi nedir?
İstanbul.
İstanbul'a kıyasla. İstanbul'a kıyasla dersen çok negatif şey çıkar.
Aynen, çok fazla.
Yani hangi şehri kıyaslarsan İstanbul'a göre negatif çıkar da artısı ne?
Aşırı fazla.
Her şey elinin altında. Çok yakın. Aracın olmasa bile ulaşım kolay. Ucuz. Yani kimine göre ucuz, kimine göre pahalı.
Balıkesir'de her yere her yer birbirine 10 dakika yani. Çok yakın.
Yani ikimizin de iş yeri yakın. Gamze ilçede çalışmasına rağmen yakın.
Evet.
Yani kimine göre ucuz diyebiliriz. Memur şehri, öğrenci şehri.
Balıkesir'i övmüş gibi olduk ama Balıkesir'liyiz.
Balıkesir. 10 numara.
<laughs> 10-10. <laughs>
Aynı zamanda dün de Dünya Balıkesirler Günü'ydü.
Evet, 10-10'da.
Mesela biz İstanbul'a çok gidiyoruz gezmek için. Yani teyzelerine zaten yeni vlog paylaştık, siz de biliyorsunuz. Ama hani oraya gittiğimizde gerçekten ne olursa olsun burayı özlüyoruz. Yani buranın küçük şehrin gerçekten tabii aynen özlüyoruz.
Ya sadece İstanbul değil. Nereye gidersek gidelim özlüyoruz. Yazlık bir yere bile gitsek özlüyoruz sonuçta Balıkesir'i.
Aynen. Hem yaşadığımız yer tabii ki herkesin daha çok seveceği ama İstanbul'da gerçekten zaman kavramı hiç yok. Yani ben en çok rahatsız eden şey o. Hani bir yere 10 kilometrelik bir yola bile bir saat gösteriyor mesela bazen. İş imkanı çok. İnsanlar zaten bu yüzden tercih ediyor. Yani şimdi buraya göre orada iş imkanı daha çok. Artı olarak bu var İstanbul'un.
Aynen.
Buranın artıları da tabii ki de çok çok daha ucuzdur diye düşünüyorum.
Ya İstanbul, işte Ankara, İzmir gibi büyük yerler olanakları fazla. Sadece iş değil. Yani bir şey almak istiyorsun, seçeneğin çok, alternatifin çok. Balıkesir'de yok ama Balıkesir'in de bir artısı diğer şehirlere çok yakın. Yani İstanbul'da bir semtten bir semte gideceğin süreyle Balıkesir'den başka bir şehire gidebiliyorsun.
Evet.
Bursa, İzmir, işte Çanakkale öyle yerlere yakın.
Evet. Günübirlik gider gelirsin yani. Evet, bu soruyu böyle cevaplamış olalım. Şimdi, birbirinize karşı kıskanç mısınız? <laughs>
<laughs> Bence evet.
Bence de evet.
Yani ikimiz de kıskançız.
Yani aşırı değil. Şöyle, sevgiliyken daha kıskançtık.
Eh, köprüyü geçene kadar.
Burak'ı bir kafeden kaldırtmışlığım var mesela.
<laughs>
<laughs> Aynen. Ya bir de mesela evlendikten sonra zaten, hatta bu nişanlıyken de böyle oluyor. Birbirinizin kıskanacağı şeyleri zaten yapmamayı öğreniyorsunuz. Nasıl hani zaten birbirinizi de o şekilde kabullenmiş oluyorsunuz. Burak da yani hiç öyle kıskandıracak şeyler yapmıyor. Ben de yapmıyorum öyle. Değil mi?
Bir isteyerek mi? Kasti mi?
Hı.
Yok ya, niye yapasın ki?
Yani işte yani yapmıyoruz. Kim daha aşık? <laughs> Bilemem. Ya şimdi ben çok seviyorum ama Burak'ın sevgisini bilemem. Çok...
Bilemiyordum.
Ya hayır, hani benden daha mı çok daha mı az onu bilemem.
Ya tabii ki de ölçülmez.
Ama
O hissettiğin duygularla, yaptığın şeylerle <laughs> yani o yaptığın şeylerle, hissettirdiğin duygularla anlaşılacak bir şey.
kavga edermişiz. Bilmiyor musun sen benim sesimi? <laughs>
Ya onu burada kim ben çok sen az desen yalan olur yani.
Yalan olur. Aynen.
Onu anca bizi tanıyan işte arkadaştır, akrabadır, yakın çevremiz belki anlayabilir.
Aynen. Ben mesela sevgimi daha çok gösteriyorum sadece. Hani yani dışarıdan gören birisi belki Gamze daha çok seviyor diye düşünebilir. Kızlar tabii daha cimcime olduğu için. <laughs> Doğru kelime bu değildi. Evet, geçiyorum bunda.
Ya evet, erkek biraz daha odun olabiliyor.
<laughs> Aynen.
Odun.
Burak'ın en sevdiği rengi sormuşsunuz. Neden bilmiyorum ama benim de olabilirdi.
Niye Gamze'nin en sevdiği renk yok mu? Var. Gerçi evi izleyenler görmüştür herhalde en sevdiği renk hangisi olduğunu.
Ne?
Gri.
Evet. <laughs> Çok belli.
<laughs> Evin %70'i gri.
Aynen. Yani gerçekten
İşte oturma odası koltukları da benim sevdiğim renk. O da lacivert.
evet. Onlar lacivert. Burak'ın en sevdiği renk lacivert.
Lacivert.
Benim gri. Yani hayatımda tek bir renk seçsem gri seçerim. Kıyafet olsun, evin her yeri olsun. Gri ile yaşarım yani. O kadar seviyorum. Burada senin <laughs> sorunu cevaplayacaktık ama benimkini cevaplamış olduk.
Olsun.
Geliyor muhteşem soru. Ben de bu soru ne zaman gelecek diyordum.
Geliyor gelmekte olan. Geliyor gelmekte olan.
Bebek düşünüyor musunuz demiş miyiz?
Şu an için hayır.
Şu an evet düşünmüyoruz. Yani şu an ikimiz de 25 yaşındayız. Yani hem yaş itibariyle tabii ki şimdi hani diyeceksiniz ya kiminize göre küçük, kiminize göre belki de hani olması gereken yaştayız ama biraz daha buna ya büyük bir sorumluluk olduğu için yani açıkçası buna biraz hazır hissetmeniz lazım. Yani biz şu an bile evde bence hala misafir gibiyiz bazı yerlerde.
Ya evde bile doğru düzgün vakit geçiremiyoruz da.
Evet, hala gezmeye düşkünüz. Biraz daha yani
Ne zaman oturmayı öğrenirsek <laughs> çocuk yapmayı da o zaman düşünürüz.
<laughs> aynen çocuk yapmayı da biliriz herhalde. Aynen öyle. Hemşirelikle ilgili video gelecek mi? Bu soru da çok vardı, o yüzden koymak istedim. Şöyle arkadaşlar, ben mesleğimi kullanarak bir iş yapmayı sevmiyorum. Yani mesleğimi kullanarak iş yapmayı doğru bulmuyorum. Açıkçası bu YouTube işi benim için biraz daha hobi amaçlı. O yüzden mesleğimi buraya hiçbir şekilde yansıtmayı düşünmüyorum. Zaten sadece işe gidiyorum veya nöbetten çıktım falan diyorum size. Yani onun dışında hani hastaneyle ilgili, hemşirelikle ilgili yani tabii ki ufak tefek soruları cevaplarım ama bu şekilde bir video gelmeyecek. Birbirinizde sevdiğiniz ve sevmediğiniz özellikler. Dım dım.
Sevdiğimiz ve sevmediğimiz özellikler.
Önce sen söyle.
Dıdım dım itiraf.
Soğuk kahvemizi de yaptık. Bu da başka bir videoda. Hadi.
Sırayla söyleyelim o zaman.
Tamam.
Sevmediğim özelliği. Durduk yere trip atabiliyor. Bence yani bana göre durduk yere. Ama Gamze'ye göre her zaman bir sebep var. Ve ben bu trip attığını anlamıyorum. Anlamadığım için de ayrı bir trip yiyorum bu sefer. İşte sabahtan beri sana tripliyim, niye fark etmedim? Ya belki fark ediyorum, fark etmemezlikten geliyorum. Fark etsem şimdi uzayacak. Belki saçma bir şey. O yüzden <laughs>
Bak sen. <laughs> Evet, evet ben de sevmem bu huyumu ama böyle hemen modum düşer.
ben bir şey sinir olduğum zaman söylerim yüzüne. Gamze kafasını büküyor.
<laughs> Ben çok, evet.
Yüzüme bakmıyor.
Bir de çok enerjik bir insan olduğum için zaten siz de söylemişsiniz. Hani böyle bir şeye moralim bozulduğu an direkt belli oluyor yani. Sessizleşiyorum hemen. Benim sevmediğim özellik <laughs> Ya, evet.
Hadi bakalım. İlk defa itiraf ediyorsun.
Önceden hiç yoktu.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hiç söylemiyordum. Yani nasıl diyeyim? Bence Aslan Burcu'nun vermiş olduğu bir şey ile çok karışıyor böyle her şey. <laughs>
Karışan derken mesela neyden? Karışan ne?
Mesela bunu böyle yapsan olmaz mıydı? Ben de böyle aşırı özgürlükçü bir insan olduğum için.
Ama o sonuçta karışma değil, bir öneri. Onu yaptıktan sonra söylüyorsam benim için bir öneridir. Yaparken karışıyorsam evet bu karışma.
Ya öyle ama işte hani...
Yani bir yemek yapmışsındır, olmuş bitmiş. Yani bir dahakine derim ki buna şu baharatı eklesem belki güzel olur. Bu bir öneri.
Hayır öyle değil. Aynen ona değil.
Şimdi temizlik yapıyorsun, burayı sil mi diyorum sana ya da burayı süpür mü diyorum, demiyorum.
Ya hayır, demek istediğim o değil. Ya mesela bazı şeyleri yaptığım zaman sen diyorsun ki hani keşke bunu böyle yapsaydın.
Ne? Hı.
Ama ben onu zaten öyle yapmak istediğim için öyle yapmışım.
Ama bir de şöyle düşün. Belki aklına gelmemiştir. Aa evet böyle de olabilirdi diyebilirsin. Dediğin zamanlarda oluyor.
Hayır öyle demiyorum. <laughs> Bazen.
Oluyor.
Ama genel olarak bunun ben çok işime karışılmasını sevmediğim için. Ya sevmediğim <laughs> özellik değil de. Görüyor musun aynadan?
Kameraya bak kameraya.
Bunu sevmiyorum.
Başka? Sevdiğin özellik?
Sevdiğim özellik de çok anlayışlı ve çok ne denir? Ya bir erkeğe göre çok düzenli, titiz maşallah diyelim ama hani benden daha şey, bazen ben Burak rahatsız olacak diye yaptığım şeyler oluyor gerçekten. Mesela ben yani nasıl diyeyim, temiz bir insanımdır ama şey değilimdir. Dağınığımdır yani bazen. Yeri gelince böyle dağınık <laughs> hayır.
<laughs> Burak'la olunca kendimi pis hissediyorum.
Dağınık bırakıp çıkabilirim de bazen yeri geldiğinde. Ama mesela Burak dağınıklıktan da hoşlanmadığı için genel olarak o rahatsız olacak diye topladığım şeyler oluyor mesela. Öyle. Öyle huyunu çok seviyorum. Düzenli.
Teşekkürler.
Senin ben de sevdiğin? Çok olduğu için sayamıyor arkadaşlar.
<laughs> Çok, evet.
<laughs>
Ya ilk aklıma gelen şey mesela hiç üşenmiyor. İşte gece yolculuktan geliyoruz böyle. Valizimiz var. Ben yorulmuşum işte hemen yatayım, uzanayım, üstümü değiştireyim, duş alayım, yatayım diyorum. Gamze gidiyor işte valizi açıyor, tek tek yıkanacakları makineye atıyor. İşte giymediğimiz kıyafet varsa onları tekrar kaldırıyor. Ütülenecekler varsa ayırıyor. Sabahleyin ben bunları ütülerim falan diyor. Hani ben o an onu yapmam. Ama onu orada dağınık da bırakmam. Ben sabah yaparım. Gamze o an onu yapıyor. Ya da mesela yemek işini.
Aynen.
İşte hastaneden geliyor. Yorgun olmasına rağmen gene de yemek yapıyor. İşte üşenmiyor mesela. Yani diyebilir telefon açıp işte bir hani gelirken pizza aldı. İşte şunu yap, bunu yap falan diyebilir ama yani çok şükür 2 ay olacak evleneli.
Evet. Hazıra kaçmıyorum gerçekten.
İşte hatta yarın 2 gün sonra 2 ay olacak.
Evet.
Yani sağ olsun her zaman yemek yaptı. Benim de zaten en çok hoşuma giden şey. Hani sabah benimle beraber uyanıyor. İşe gitmese bile kalkıyor. Benimle kahvaltı yapıyor, hazırlıyor falan. Yani güzel.
Sırada ne var? Hı. Anlaşamadığınız noktalarda nasıl orta yol bulursunuz demişsiniz. Bence çok güzel bir soru bu. Yani nasıl buluruz?
Yani ikimizin de istediği bir şey varsa aynı gün içinde yapmak istedim. Mesela Gamze A yerine gitmek istiyor, ben B yerine. İkisini de yapıyoruz.
Evet, ikisini de yapıyoruz gerçekten.
İkisini de yapıyoruz. Yani ikimizin de içinde kalmasın ya da yapabileceğimiz bir şeyse o an yapıyoruz.
Aynen.
Ama yapamayacağımız bir şeyse o gün içinde
Kim daha çok istiyorsa yani o zaten belli oluyor genelde. Birimiz uyum sağlıyoruz genelde.
ya zaten eğer gezme noktasında düşünürsek ikimiz de gezmeyi seviyoruz. Yer olarak çok da fark etmiyor.
Seviyorum. Fark etmiyor.
Ortak bir yer seçiyoruz. Ev içinde anlaşamadığımız da bir durum olmadı bu zamana kadar.
Olmadı çok şükür. Ya genel olarak aynen. Hani bazı yerlerde siz alttan alırsınız, bazı yerlerde o alır. Yani bir şekilde anlaşılıyor bence. Ortak yol buluyoruz.
Yani kavgaya bağlamam.
Aynen. Genelde susmak lazım. <laughs> Kim daha güzel giyiniyor? Bu soruyu cevaplamak istiyorum. Bana göre Burak güzel giyiniyor.
Bana göre de ben. <laughs> Hayır hayır ya. O gene göreceli bir kavram ki.
Çünkü ya göreceli ama bana göre şöyle. Yani şimdi beni kendi yani kızlar arasında değerlendireceğiz. Burak'ı erkekler arasında değerlendirecek olursak bana göre Burak daha güzel giyiniyor. Çünkü ben böyle standartların dışına çok çıkan biri değilim. Mesela böyle değişik giyinen insanlar çok hoşuma gider. Ama hiçbir zaman öyle giyinmem yani. Kendime yakıştırmam mesela. Daha böyle hani moda neyse onu giyerim diyebilirim. Ama Burak öyle değil mesela. Çok farklı şeyleri yakıştırabiliyor. Tarz giyiniyor yani bence.
Ve öyle. Bence güzel giyiniyor.
<laughs>
Mesela çıkarıyor bazen benim ütülediklerimden, işte o eşek zaten var, görmüştünüz. Oraya asıyor bazen. Her gün onlardan birisini giyiyor seçip seçip.
Yani ama senin ya niye?
Ben kombinlemekte zorlanırım yani çok.
Aldığım kıyafetlerini de hep sen seçiyorsun ki. Yani bazılarını sen seçiyorsun. İşte bak bunu bununla giyebilirsin. İşte yok çizgili giyme, yok kareli giyme falan filan. Yani seçiyorsun.
Ya onu yaparım ama hayır.
Gene senin tercihine göre bazı kıyafetlerimi giyiyorum.
Zevksizim demiyorum ya. <laughs> Bana göre daha güzel giyiniyorum bence. Ama genelde de mesela benzer giyiniyoruz.
Gamze'de kıyafet çok.
<laughs> O yüzden uyumlandıramıyor.
Tamam mı? Yani inanılmaz çok kıyafeti var. Kafası karışıyor. Evet benim de çok. Belki bilmiyorum video çeker böyle gardırop vlogu falan.
Evet.
Gamze'nin çok ama giydiği kıyafetler hep belli başlı şeyler. Yani 100 tane kıyafeti varsa hep 10 taneyle döndürmeye çalışıyor hayatını.
Evet.
Bazen şaşırıyor. Aa bu da varmış, şu da varmış. Ya diyorum bunu giy. Hatta İstanbul vlogunda boyacı tulumu benim dediğim tulum.
<laughs>
En son ben ne zaman giydiğini biliyorum ama Gamze hatırlamıyor bile.
Bayağı olmuştur.
İşte bunları giymiyor. Giyse aslında belki de evet şık giyiniyorum, iyi giyiniyorum, güzel giyiniyorum diyecek yani.
Evet ama ne kadar güzel bir noktaya bastın aşkım, valla doğru. Mesela gerçekten hani şundan dolayı bence bu oluyor. Kıyafetlerimi kombinlemeden alıyorum. Yani mesela bir şey gidip çok beğeniyorum ama atıyorum ki onu evde uydurabileceğim bir pantolonum yok mesela bir üst beğendiğimde. Ama alıyorum onu yine de, bu sefer elimde kalıyor. Onun altına bir şey bulmadığım için aslında kombinleyerek almak lazım kıyafetleri.
Yani bence de.
Evet. En çok neyine karışır enişte diye sormuşsunuz. Burak en çok
Ya bence her erkeğin ya da her erkek demeyeyim de %90 erkeğin de karışacağı mesela çok kısa bir şey giymesine karışırım. Yani çok dekolte ve kısa giymesine tabii ki de karışırım. Ha izin verdiğim yerler oluyor mu? Oluyor. Yani diyorum ki işte yazlık bir yere gittiğim zaman giyebilirsin.
yerine göre.
İşte otele gittiğim zaman giyebilirsin. Ama şimdi burada ya da İstanbul'da dekolte bir şey giydiği zaman, etek giydiği zaman ya da kısa bir elbise giydiği zaman tabii ki de karışırım. Ne yapayım yani, kavga mı edeyim?
Evet. <laughs> Aynen. Ya ben de zaten çok fazla hani o tarz şeyler giymemeye çalışıyorum ama tabii ki bazen de bu noktada anlaşamadığımız olabiliyor.
Oluyor.
Alıyor.
Ama genelde giydirmiyorum.
<laughs> Evet.
Yani çok istisna belki giymiştir yani.
Evet. Oflaya poflaya.
Ya diyorum ki aslında yanında ben varsam giyebilirsin ama bazı kıyafetlerinde giyilmeyeceği yerler var.
Evet, genel olarak öyle izin veriyor.
Yani Balıkesir'de de her kıyafet giyilmez bence.
Evet. Evet, bu soru bana gelmiş. İşinle evi nasıl idare ediyorsun? Burak yardımcı oluyor mu demişsiniz. Bir de buna benzer bir tane daha soru var. İkisini bir cevaplayayım. Yani bu kadar yoğun olup stresli bir işte çalışıp pozitif olmayı nasıl başarıyorsun ve buraya nasıl vakit ayırıyorsun? Yani hepsi aslında benzer sorular. Evet, gerçekten yoğun çalışıyorum. Yani nöbet usulü çalıştığım için bir gün nöbet tutup 2-3 gün evde olabiliyorum. Hatta bazılarınız diyor ki sen çalışmıyor musun yani? Hani sürekli nasıl buraya video atıyorsun falan.
Yalan <laughs> söylüyorum.
Çalışmıyor.
Çalışmıyorum ben aslında. Genel olarak nöbetten çıktığım günden itibaren önümde 2-3 günüm olduğu için o aralarda video stoklayıp nöbet zamanında da onları atarak yapmaya çalışıyorum. Ama evet, zor oluyor mu? Tabii ki de iş ile ev arası inanılmaz zor oluyor. Yani hani şöyle söyleyeyim, kendime çok vakit ayıramıyorum. Mesela oturup bir dizi izleyemediğim çok oluyor. Onu da akşam Burak gelince zaten birlikte yapıyoruz genel olarak. Onun dışında yani biraz zor oluyor tabii ki. Olmuyor diyemem. Nöbete gittiğimde en azından 2 günümüz gidiyor yani. Ben nöbete gittiğim gün Burak da çok fazla kahvaltı yapamıyor tek başına canı istemediği için. Ama Burak çok yardımcı oluyor. Evet. Yani mesela ben bulaşık yıkarken çamaşırları asabiliyor sağ olsun. Bazen bulaşık makinesini yerleştiriyor. Onları yapması bile yeterli. Burak en çok hangi yemeğimi ve tatlımı beğeniyor?
Bak hangi?
Yani aslında şu an çok fazla yapmadım.
Şimdi benim en sevdiğim yemek <laughs> kapuska. Ama daha kapuskayı yapmadı Gamze.
Evet, lahana mevsimi gelmiş.
Bakıyorum, bekliyorum. Eğer yaparsa kapuskayı büyük ihtimalle bu sorunun cevabı da o olur. En çok hangi yemeğini beğeniyor? Kapuskayı yaparsa kapuska olur büyük ihtimalle.
Her türlüsünü çok seviyorum.
Kapuskanın her türlüsü olur benim için, fark etmez.
Ve biliyor musunuz, babamın da en sevdiği yemek kapuskadır ve çok şaşırmıştım.
Hani belki bilmeyenler vardır, böyle lahanadan yapılan bir yemek.
Aynen. Pirinçlisi olur, kıymalısı olur.
Pirinçlisi, kıymalısı, işte sıcak, soğuk hiç fark etmez. Ben her türlü yerim.
Gerçi biliyordur gerçi çoğu insan. Çünkü askerde çok çıkan bir yemekmiş kapuska ve insanlar bizden tiksinirmiş.
Evet, senin takipçilerin de asker zaten hepsi.
<laughs>
<laughs> Hepsi asker.
Canım askerlerim.
Şu an koğuştan izliyorlar.
<laughs> Gamze kahraman askerleri <laughs>
Tatlı da, ya tatlı ben zaten bütün tatlıları çok severim.
Zaten videolarda da biliyorsunuz Burak çok fazla tatlı yapar sevdiği için.
Hiç fark etmez yani. Kendim de çok tatlı yaparım evet. Yani o yüzden ayırmam. Yaptığı her tatlıyı beğeniyorum.
Bir de şu an için hani çok fazla yapmadım yani. 2 ayda bir de biliyorsunuz çok gezdiğimiz için hani evde de yediğimiz, yaptığımız tatlılar, şeyler kısıtlı. Yemek olarak da çok özel bir yemek yapmadım herhalde öyle.
Kış gelsin diye bekliyoruz evde oturmak için.
Evet, evimizde vakit geçirmek için. Şu an salondayız. Misafir gibi buraya <laughs> oturduk. Devam edelim.
Gerçekleştirmek istediğiniz en büyük hayaliniz.
Hayalleriniz. Benim aslında müstakil bir evim olsun. Kendime ait.
Kesinlikle ya.
Belki emeklilikte kendime ait bir yerim olsun. Mesela biz İnci'yi spa'ya götürdük. Burada bir tane hemşire orada çalışıyor. Çok hoşuma gitti yani, öyle bir yerim olsun çok isterdim. Ama tabii ki şu anda işimden çok memnunum. O yüzden şimdilik hayalim böyle müstakil bir evde. Bahçemizde bir köpeğimiz olsun. Çiçeklerle uğraşayım. Evde uğraşmak çünkü çok zor oluyor. Vakit de ayıramıyorsun. Yani herkesin hayalidir aslında bu. Bir de yurt dışında belki yaşamak isteyebilirdim.
Evet. Yani ilk kolay olan şey müstakil ev.
Evet.
Ya komşuculuk çok güzel aslında.
Ama anlaşamadığın kişiler de olabiliyor.
Olabiliyor. Yani bir de en büyük hayalim, yani hedef gibi biraz aslında. Çocuğuma çok fazla şey katmak isterim. Yani Allah nasip eder de olursa işte işi bırakacağım demişim.
Çocuğum olursa işi bırakacağım. <laughs> Hayalim bu.
Yani mesela hani yurt dışında doğum şeylerini çok araştırıyoruz. Burak da öyle zaten. Burak da göçmen oldukları için çifte vatandaşlık durumları da var. Şu an için babası uğraşıyor. Öyle olursa hani çocuğuma bu şekilde çok fazla şey katmak isterim. En büyük hedefim, hayalim de bu olur yani. Burak'ın da bir an önce mesleğine <laughs> girmesi.
Evet. Benim ilk hayalim o.
Geleceğimizin parlak olması yani.
Hayal demeyelim de ilk ulaşmak istediğim hedef o.
Aynen. Evet.
Hayalde kalırsa zor. Diğer bir soru.
Bu da evleneceklere gelsin. Ev kurmak.
Ev kurmak yaklaşık ne kadar tutuyor? Maliyeti ne kadar?
Yani bizim gibi düşünürsek, hani bizim tarzımızda bir ev kurmak istiyorsanız maliyetli. Yani tabii ki de saçma sapan abartmadık ama genel olarak gördünüz yani evimde her şeyim var. Bu tarz bir ev kurmak istiyorsanız 100 bini bulur mu?
Her şey mi?
Aslında bulmaz.
Şu an bulur ya. Şu an artan fiyatlarla bulur diye düşünüyorum.
Bulur mu? Yani mesela mobilyalarımız 35 bin tuttu. Yatak doktor.
Beyaz eşyalar şu an zamdan sonra büyük ihtimalle 20-25 bin lira olmuştur.
Bizimki 15'ti.
Biz çünkü 17 civarını almıştık.
Aynen.
Herhalde bir 20-25 olmuştur.
Televizyon da dahil. Aynen yüzü bulunuyor.
Gamze'nin aldığı çeyizleri biliyorsunuz 30 bin lira falan tutmuştu herhalde.
Tutmuştur.
Şu an büyük ihtimalle o da 35 bin lira falan olmuştur ya da 40 bin lira, bilmiyorum son güncel fiyatları.
20-30'du. Yani
En temel şeyler bu. Hani aksesuarlar ve diğerlerini katarsan geçebilirdi. Ya bu tamamen zevki kalmış bir şey.
geçebilir. Zevke kalmış.
Gidip ben A firmasından alıp en pahalılarını da seçebilirim diyebilirsin.
Hı hı.
Hani İnegöl'e gidip 500 tane mağazaya girip tek tek en ucuz olanından da seçebilirim diyebilirsin.
Evet. Ya da mesela çok şey almayabilirsin. Salon yaptık.
O da.
Sadece oturma odası yapabilirsin falan gibi.
Ya öyle evin 2+1 olur. İşte çocuk hemen düşünürsün. Oturma odasına ihtiyaç duymazsın. Salon hemen bir tane de çocuk odası yaparsın. Oturma odası ihtiyacından kurtulursun mesela.
Evet.
Öyle bir şey. Yani tamamen aslında senin zevkine ve bütçene kalmış bir şey.
Evet. Ama evlendikten sonra da alabilirsiniz. Yani hani.
Ama çok evlendikten sonra bence bırakmayın.
Evet ya, alınmıyor. Tartımız hala yok mesela. Gerçekten ihtiyaç ve mandal sepetimiz yok.
Ya alınsa bile zor geliyor. Onları taşımak, kurmak. Zaten düğünden çıkıyorsun, yorgunsun.
Evet.
Bir de eşyalarla uğraşmak zor geliyor.
Çok zor geliyor. Yani bence de hazır düzene girmek çok güzel.
Tek tavsiyem bence hiç evlendikten sonra bırakmayın. Alınacak her şeyi evlenmeden önce alın.
Evet.
Sonrasını gezmek için yapın. Sadece aksesuar olabilir yani eve alabilecek sonradan şey.
Biz mesela Burak'la para biriktirmiştik. Yani bu mesela bazı kişilere belki saçma gelebilir hani. Ama tabii ki zaten bu yola çıkmışsan
Yani her ay bir ortak çeyrek alıyorduk işte, altın alıyorduk.
aynen biz ortak bir altın aldık. Yani bunun gerçekten çok faydasını gördük. Altın da bir anda fırlayınca mesela balayı tatilimizi direkt ondan karşıladık. İşte evin alınacak ıvır zıvırlarını direkt ondan karşıladık. Ekstra bir televizyonu o şekilde aldık falan gibi.
Bayağı bir faydasını gördük. Bence yapılabilir, mantıklı. Ya bazı kişiler saçma buldu dediğin gibi.
Bak bir tane daha sorunun cevabını vermiş olduk. Ev kurmak için tavsiyeler.
Evet.
Bunlar.
Aynen.
Bir soru da buymuş.
Ve aynen bunu az önce Burak'la bu soruya bakmıştık da liste yapın bence. Yani kesinlikle özellikle çeyizde
Kesinlikle. Mesela bazı şeylerinden 2-3 tane var.
var. Yani ki ben liste yapmama rağmen ben Ecem ablamdan bu tavsiyeyi almıştım. O da çünkü aynı şeyi söylemişti. Aynı şeyden 3-4 tane aldım. Hani mutlaka liste yap. O yüzden ben liste yaparak ilerledim. Hatta çeyiz hesabımda da var bunlar. Liste yapmama rağmen birkaç tane fazlalık aldığım oldu. Mutlaka liste yapın ve gerçekten her şeyden birer tane alın. Şu an için benim mutfağım çok büyük ve gerçekten her şeyimi alıyor. Cem ablamlar geldi.
Kapı çaldı.
Devam ediyoruz.
Of ne nefes verdim. Oh.
<laughs> Birbirinizin telefonunu karıştırıyor musunuz diye bir soru. Bence güzel bir soru aslında. Çünkü bu devirde çok fazla çift bunu yapıyordur diye düşünüyorum.
Ya bilmiyorum ama ya ben hiç yapmadım.
Ben de hiç yapmadım.
Tek yaptığım şey Gamze de biliyor.
Biz yapmayız.
Gamze böyle mesela maillerini hiç açmaz. Orada mesela 10.000 tane bildirim vardır. Kırmızı yanan maillerde. Ben üşenmem, tek tek girerim. Ya okumuyorum da işaretlerim. Gereksizse hepsini siliyorum mesela. Bir onu yaparım.
Evet. Yok hiç kurcalamadık gerçekten. Yani çünkü
Mesela Facebook'a girmediği için Facebook'ta böyle artı 100 bildirim var. Ben onları görmeyi sevmem telefonda. Onları girerim, kapatır çıkarım.
şüpheci insanlar değiliz. Telefonumuz zaten ortada durur. Hani açmak isterse açıp bakabilir. Ben de zaten onun yanında da açıp bakarım ama şifremiz de aynı.
Zaten ikimizin de şifresi aynı. <laughs> Telefon şifresi aynı.
Ya şöyle bir şey. Yani Burak kendi hayatında Burak. Ben de hala kendi hayatımda Gamze. Yani birlikte olmuş olsak da bence gene de herkesin kendine ait özel bir alanı olmalı diye düşünüyorum. Ve o yüzden de hiçbir zaman elimi atmamışımdır. O da yapmadı yani. Ve bu şekilde yaparsanız bence çok daha uzun ilişkileriniz olur, <laughs> evlilikleriniz olur. Çünkü bu şekilde yapan insanlar genelde şüpheci yaklaşan insanlardır ve her zaman şüphelenen insanlar. Yani mutlaka altından bir şey çıkacak ümidiyle bakarsın zaten o telefona. Bence herkesin kendine ait özel bir alanı olmalı. Sonuçta erkek arkadaşlarıyla konuşuyor, küfürlü konuşabilirler. Ya da ben kız arkadaşlarımla özel şeyler konuşabilirim.
Herkesin bir WhatsApp grubu var arkadaşlarıyla.
Aynen. Mutlaka yani.
Benim erkek arkadaşlarımla, Gamze'nin kız arkadaşlarıyla birbirlerine özel bir şeyler yazabilir, özel görsel atabilir.
Evet.
Dediği gibi erkekler böyle küfürle, hakaretli konuşabilir. Yani şimdi açtı, duydu, hoş bir şey değil ya da atılan bir resmi görmesi falan hoş değil yani.
Değil. Aynen. Eyvah, görümce videoya el attı. <laughs>
Ne sorayım?
Düşün bakalım sen, biz bir tane daha soru cevaplayalım.
Hadi düşün.
Evet. Onlar da bize soru soracakmış. <laughs> Şimdi görümcem ve eniştemizin bir sorusu var. Bakalım onları cevaplayalım.
Evet, peki dayı ve yenge olmak nasıl bir duygu sizce bu hayatta?
Eriten.
<laughs> Eriten, bayıltan.
Eriten.
Ne hissediyorsunuz?
Vallahi ben hiç böyle bir şey beklemiyordum açıkçası dayı olunca. Dayıyken böyleyse baba olduğumda acaba nasıl olur?
İşte böyle.
<laughs> İşte böyle.
İşte böyle.
Gerçekten çok farklı bir duygu. Yani ve ben de mesela hayatımda babam asker olduğu için çok fazla başka şehirlerde büyüdük ve kuzenlerimin, yeğenlerimin hiç böyle şeylerini görmedim, yani küçüklüklerini. İlk defa İnci'nin bebekliğini gördüm. Yani en küçük kuzenim Miray, onu bile çok sık görmemize rağmen İnci kadar çok görmedim. Her gün görüyoruz neredeyse. Gözümüzün önünde büyüdüğü için çok farklı yani.
Bağımlılık yapan bir şey ya.
Evet. İlk başta hatta abla falan desin isterdim böyle ama şimdi yok ya, yenge olmak istedim.
Yok da ben de mesela dayı olmak çok zor.
Duygulandım.
Oo, gelince böyle
Biz gidiyoruz
Duygulandım.
diyordum.
ağlayacağız. Biraz ağlayacağız.
Ağlamaya gidiyorum. Ben de olsayım.
<laughs> Peki.
Aa, gözlerim doldu.
En sevilen yengesiniz ve dayısınız.
Oo, canım.
Kalpçikler.
Başka dayım var.
<laughs> Biz gidiyoruz.
Ya kıyamam.
İnci'nin yanına gelmek isteyen
Aa, ağlama sakın.
Aa, ağladım.
gelsin.
<laughs>
Duygulandım. Ben de heyecanlandım. Evet, güzeldi. Bunu da cevaplamış olduk. Evet.
Ya çok güzel bir duygu. Bilmiyorum dayıyken böyle duyguysa babayken ya eminim çok daha fazlası olur ama şimdilik dayı duygusu yeterli bana.
Bir süre bununla idare edelim.
Bir süre yeterli. Ama hani böyle dünyaları vermek istiyor ona insan. Bir şey istediği zaman kat kat fazlasıyla yapmak istiyor. Yani şu an dile gelmedi tabii ki de, konuşmuyor ama bu haliyle bile bir şey gördüğü zaman insanın alası geliyor.
Evet.
Onu almışken bunu da alayım, şunu da yapayım falan. Yani çok apayrı bir duygu.
Evet. Gerçekten çok güzel. Farklı bir bebek ya. Hani gerçekten çok masum yani.
Özellikle kokusu. Kokusu çok güzel.
Kokusu çok güzel. Evlilik öncesi düğün süreci kafamda planladığım gibi mi oldu yoksa daha mı zor demişsiniz. Hayır arkadaşlar, planladığınız gibi gitmeyebiliyor. O yüzden kendinizi kötü şeylere de hazırlamalısınız ki bu noktada hayal kırıklığına düşmemek için. Kendinizi buna hazırlarsanız o zaman daha rahat edersiniz. Yoksa hani istediğiniz gibi gitmeyen şeylerde çok moral bozukluğu yaşayabilirsiniz. Tabii ki de her şey hayatta istediğiniz gibi olmayacak. Bunu bilerek yaşamalısınız. Ve tabii ki de hayal ettiğimden çok daha zor oldu ve gerçekten hayal ettiğim bütçeden de fazlası oldu. Çünkü gerçekten çok fazla para gidiyor bu süreçte.
Anlamıyorsun.
Anlamıyorsun.
Düğün geçtikten sonra bazı şeyler aklına geliyor, düşünüyorsun falan ama artık iş işten geçmiş oluyor.
Hadi gelin ve damadı.
Ya onları da çok düşünmemek gerekiyor artık. Yapacak bir şey yok zaten, özel bir gün. Ya bazı adetler var, bilmiyorum, bazı yerlerde daha farklı adetler de olabilir. Ya sonrasında keşke diyeceğinize yapın ama tadında olsun bence.
Evet. Kesinlikle. Eşim neden yüzünü göstermiyor?
Gösterdim. <laughs> Gösterdim.
En çok sorduğunuz sorulardan birisi de bu. Gerçekten çok soruyorsunuz bana. Yani sürekli Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun çok yazıyorsunuz. Yani tercih meselesi.
Hatta takipçilerinden böyle işte ben çıkmadığım için kameraya Instagram'dan ekleyenler oluyor.
Evet.
Ben de şey yapmıyorum, onaylamıyorum. Ya ben neden çıkmıyorum? İşte Gamze biliyor aslında, günlük hayatta ben böyle çok insanlarla görüşen, çok konuşan.
Çok sosyal ve sempatik birisidir Burak.
Belki işimden kaynaklı, belki karakterimden kaynaklıdır bilmiyorum.
Herkes böyle söyler.
Yani yeni tanıştığım biriyle bile Sanki çok uzun süredir tanışıyormuş gibi oturup muhabbet edebilirim. Ama iş şu sanala dönünce ya da kendimi mi gördüğümden bilmiyorum artık neden kaynaklı oluyor.
Kamera oldu.
Rahat edemiyorum, rahat olamıyorum diye düşünüyorum.
Evet.
Belki de şu anda hala öyle gözüküyorum.
Hı hı.
O yüzden aslında hani çok da bir şeyim yok.
Evet. Ve ben de hani gerçekten çok istiyorum yani. Hep çık, sen de gözük falan diyorum ama <laughs> yok ki.
Ya kafamın etini yiyor. Sürekli söylüyor.
Şu an bile inanın buraya oturmak o kadar zordu ki bura.
Ya bir de aslında ben şeyden de çekiniyorum. Hatta Gamze de biliyor bunu. İşte takip ettiği çiftler var böyle mesela çok kamera karşısında görünen, işte sosyal medyada çok aktif olanlar.
Hı hı. Evet, buna katılıyorum.
Ha ben mesela itiraf edeyim, nazara da inanan biriyimdir.
Evet.
Öyle kişilerin mesela evet nazara geldim.
Göz önünde olan insanlar.
Gamze'nin takip ettiği mesela birçok çiftin ben ayrıldığını gördüm. İşte Gamze gösteriyor. Ya bak bunlar ayrılmış, hatta yeni sevgili bulmuş işte bak boşanmışlar falan filan. Ya o yüzden kamera karşısında olunca bilmiyorum nazardan mı ya da başka şartlardan mıdır bilmiyorum.
Maşallah demeyi unutmayın o yüzden.
Şuraya kocaman bir nazar boncuğu.
<laughs> Nazar boncuğu koyalım.
Ben ona da inandığım için açıkçası aslında çok da şey yapmak istemiyorum böyle. Görünmek istemiyorum.
Evet. Ya zaten en başında söylemişti Burak bunu bana ama ben tabii ki ara ara yokluyorum. Hani böyle bir şey yapacaksan bak böyle yapma diye.
Belki bundan sonra belki ara ara yani çıkarım.
Yo.
Bu videoya da işte hani sırf bu ortak soruları cevaplamak için aslında kabul ettim.
Evet. Ara ara hani yani ben de tabii ki zorlamak istemem sonuçta hani tercih kendisini rahat hissetmiyorsa neden gözüksün? Benim için fark etmez. Ben sonuçta biraz daha hani kadınlara yönelik bir iş yaptığımı düşünüyorum. %80'i kadın yani takipçilerimin, öyle söyleyeyim. Ama tabii ki ara ara çıkmak istediğinde de bu şekilde bence gözükmesinde sakınca yok.
Şimdi alışıyormuşum, patlıyormuşum falan.
Oh. <laughs> Benden çok izleniyor şu an.
<laughs> Artık sen git falan. <laughs>
<laughs> Burak çekiyormuş artık videoları.
Kanalı ele geçirdim artık Gamze Kaya Kahraman. Gamze Kaya Kahraman mıydı? Değil mi?
Aynen.
Gamze Kaya Kahraman değil, sadece Burak Kahraman olacak.
<laughs>